Gerçek bu Şambu.
Gerçeği söylüyor olsam bile Tara'nın bununla nasıl bir bağlantısı var? Bana kolunu gösterdi. Üstünde hiçbir işaret yok. Yani nasıl onun kızı olabilir?
Onun kızı Şambu. Bir yolunu bulup Tara ile ilgili bu gerçeği ortaya çıkaracağız.
Eğer amacıma ulaşmak istiyorsam çok dikkatle hareket etmeliyim. Mahua'nın her seferinde kocasını nasıl kurtardığını anlamıyorum. Her neyse. Çok yakın bir zamanda ben de bu evin gelini olacağım. Ve her birinin güvenini kazanacağım. Oraya kadar sabretmeliyim. Sonrasında en doğru zamanı bekleyip bir sonraki hamlemi yapacağım. Sitara'nın kızı Tara herkese hak ettiği cevabı verecek. Lütfen sen affet beni Rade. Sana yalan söylemek istemezdim. Ama ne var ki bunu yapmaya mecbur kaldım.
Ben sana doğruyu söylüyorum Şambu. Tara seni öldürmek istiyor. Burada olmasının tek amacı bu. Biz de buna izin veremeyiz. Onu mutlaka durdurmak zorundayız.
Yeter artık Mahua. Sen rüyalarında böyle tuhaf şeyler görüyor olabilirsin. Ama bu her gördüğün şeyin gerçekleşeceği anlamına gelmez. Ayrıca ben artık sana güvenebileceğimi sanmıyorum. Bunun için çok geç.
Tamam. Bana inanma. Bunu bir batıl inanç olarak değerlendir. Ama Rade için. Rade için endişe ediyorsun değil mi? Sen de biliyorsun Tara Rade için doğru kız değil. Tamam, benim için bir şey yapma ama en azından en azından Rade'yi kurtarmama yardım et. Lütfen. Bak Şambu, birlikte hareket etmeliyiz. Tara'nın gerçek yüzünü açığa çıkarmalıyız. Lütfen yardım et bana. Burada ortak bir düşmandan bahsediyoruz. Onu yenmek için el ele verelim. Benim yanımda olacak mısın? Rade'nin iyiliği için. Lütfen.
Bu, bu, bu kadar sevinecek bir şey yok. Bu seni affettiğim anlamına gelmiyor. Bunu Rade için yapıyorum çünkü ben de Tara'nın onun için doğru olmadığını biliyorum.
Bana herhangi bir açıklama yapmana gerek yok Şambu. Çünkü bana güvendiğini anladım. Bu da beni mutlu etmeye yeter.
Ha, neyse ne, bu kadar abartma. Git şimdi buradan.
Sana inanamıyorum. Neden hep bu kadar huysuzsun? Sürekli burnundan soluyorsun.
Bunu sana sormalı. Senin bu deliliğin beni kızdırıyor.
Peki tamam. Seni sakinleştirmenin bir yolu var ama. Neden biraz dans etmiyoruz?
Delirdin mi sen?
Hadi biraz dans edelim, göreceksin. Bu senin öfkeni yatıştırır, sakinleştirir. Hadi lütfen gel biraz dans edelim. Hadi hadi hadi. Hadi Şambu. Benim hatırım için lütfen. Hadi azıcık. Bir kereliğine. Hepsi bu. Lütfen.
Sen elinden geleni yapmaya devam et. Ben de bu arada yavaş yavaş bu aileyi parçalara ayırmaya devam edeceğim Mahua.
Geçen defa aceleci davrandım. Ailemize kimin gireceği konusunda düşünmeden hareket ettim. Bu defa aynı hataya düşmeyeceğim Rade. Bundi, karnındaki çocuğu kullanıp bundan istifade ederek bütün aileyi parmağında oynatıyor. Bak, bir karar vermeden önce iyi düşün. Acele etme. Yanlış bir karar alma.
Babaanne, bir şey söylemek istiyorum. Evet, ben iyi olmayabilirim ama en azından seni kandırmaya kalkmadım, değil mi? Seni hiçbir zaman alay konusu yapmadım ben. Aa!
Benimle nasıl böyle konuşursun?
Babaanne, demek istediğim sen bu evin büyüğüsün. İstersen öldür beni, bu senin hakkın. Ama Mahua'nın seni sorgulamaya hakkı var mı? Rade, ben bundan adım gibi eminim ki Mahua bu düğüne izin vermeyecektir.
Onun ne istediğinin benim için hiçbir önemi yok. Bu evlilik olacak.
Peki bunu nasıl yapacaksın? Bu ailede kimse seni dinlemiyor bile. Herkes sadece Şambu'nun ağzına bakıyor. Senin değil ki. Harika. Bugün iki okta hedefi tam kalbinden vurdu. <laughs> Yakında büyük gürültü kopacak.
Sende hiç terbiye yok mu? Müstakbel kayınvaliden önünde duruyor, sen orada oturuyorsun. Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.